Kanal İstanbul eylemine özel yasak getirildi valilik tarafından. Neye dayandığını şimdi göreceksiniz. Sonra üstüne iki çift laf edeceğiz. Orada da sadede geleceğiz.
Toplanma, gösteri ve yürüyüş, basın açıklaması ve toplu resim sergisi, müzik dinletisi, konser ve etkinlikleri, çadır kurma.
Resim de yasak. Harika arkadaşlar. Bu karar çok özel çıkarılmış bir karar ve
Rüya Hanım, resim neden?
orada sahilde doğa resimleri çizecekti. Resim sanatıyla ressam arkadaşlarımız böyle bir aktivite yapacaklardı. Muhtemelen bunu da duydukları için orada hiçbir boşluk bırakmamak üzere.
Şarkı da söyleyecek miydiniz? Çünkü yasak içinde şarkı da var.
Evet, şarkı da söyleyecektik ama o da yasağın içerisine girmiş oldu.
Son dakika yasaklar cep telefonundan yüzlerine okunurken çevrecilerin tepkisi şaşkınlıkla gülümsemek oldu. Çünkü gerekçelerin anayasal dayanağı yoktu. Anayasa Mahkemesi'nin yürüyüş hakkına sahip çıkan kararlarına rağmen Kanal İstanbul yürüyüşü yasak dendi. Üstelik kanalın geçeceği köyleri kapsıyordu bu yasak.
Pandemiyi bugün iktidar OHAL olarak uygulamaktadır.
O zaman sormamız gerekmez mi? Ayasofya'da 350 bin kişiyi toplamak, Giresun'da on binlerce insanı toplamak pandemi kurallarına aykırılık teşkil etmiyor muydu?
Koronayı da otoriterleşmenin aracı olarak, bahanesi olarak kullanmaya devam ediyorlar.
Kuralları biliyorsun. 2009.
Bu böyle bir kural yok 2911'de. Bu doğru değil.
Doğru var. Tamam.
Hukuksuz, hukuksuz.
Doğru.
Valilik kararının 2911 yani basın açıklaması gösteri yürüyüşleri kanununu kapsamadığını belirttim. Jandarma karara baktı. Evet, aslında onu kapsamıyormuş dedi ama Arnavutköy Kaymakamlığı'nın da bir kararı olacak. Bu akşam yayınlanır herhalde dedi. Yani keyfine göre, işine geldiği biçimde karar çıkartabiliyorlar. Çifte standart var.
Ya Kanal Ya İstanbul platformu ve Kuzey Ormanları Savunması kanalla birlikte yok olacak köylerde yürüyüş yapacaktı.
Açık havada bir yürüyüş yapacağız.
Şimdi Yeniköy, Karaburun, Duruslu, Terkos, Bakkalı, Dursunköy ve çevresinde yapılacak.
Köylerin hepsi kanalın geçeceği güzergahta kalan ve kamulaştırmayla yok olacağı için kanala karşı eylem yapan köylerdi. 11 gün süreyle çevrecilerin girişi yasaklandı.
Milli güvenlik, kamu düzeni ve suç işlenmesini önlemesi, genel sağlığı
Milli güvenlik. Duydunuz değil mi arkadaşlar?
ve ahlakın veya başkalarının
Sağlak ve ahlak. Anayasal hakkımız yani yürüyüş yapma hakkımız gasp edilmiş oldu.
Arnavutköy ilçe sınırları dahilinde alınmış olan kararı size burada söyledim.
Kararı Şişli'de gidip uyguluyoruz ama.
Bu konuyla alakalı zaten buraya bir araç gelmeyeceği için.
Aslında bizim seyahat etme hakkımız da gasp edilmiş oldu bu yolla.
Çevreciler yüzlerine okunan kararı belge olarak almak istedi ama henüz ulaşamadılar. Anayasal hakların ihlali gerekçesiyle hukuka başvuracaklar.
Pandemi bahane, rant şahane.
Şimdi bu Kanal İstanbul meselesinde sadede gelelim. Bundan birkaç hafta önce bir afet yaşadık Giresun'da. En son duyduğumuz resmi olarak 9 yurttaşımızı kaybettiğimizdi. İçlerinde askerler, şehitler var. Kayıplar var. Kayıpların tamamının bulunup bulunmadığı konusunda da rivayet muhtelif. Şimdi ne alakası var diyeceksiniz. Kanal İstanbul bakın nelere yol açabilecek, biz bunun deneylerini gözümüzün önünde görüyoruz. Çünkü aslında sırlar gözümüzün önünde. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Karadeniz'in suyu son 40 yılda ortalama Haziran ayına 19 dereceyle başlar. Geçen yıl 26 dereceydi. Yaz sıcaklıkları ortalaması, Karadeniz suyundan bahsediyorum, 3,5-4 derece arttı. Bu su sıcaklıklarının artması Karadeniz'deki bu türden sel felaketlerinin sayısını arttırıyor. Peki Kanal İstanbul'a ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Kanal İstanbul yapılırsa bir defa oradan kazanç çıkacak sadece müteahhit cuntasıdır. İki, bu Karadeniz'in suyu tek taraflı olarak Marmara'ya akacak. Yani Karadeniz'in daha serin, kendi tabiatına uygun suyu akacak, Marmara'ya akacak. Karadeniz'in suyunun eksilen bölümünü tamamlayacak bir tek Boğazlar ve Marmara Denizi var. Tamamladığında da o su Ege'den, Akdeniz'den gelecek ve Boğazlardan geçerek Karadeniz'i daha da ısıtacak, daha da arttıracak Karadeniz suyunun ortalama sıcaklığını. Biz Giresun'da yaşadığımız gibi afetleri çok daha sık yaşamaya başlayacağız. Giresun'da değil, Karadeniz'e kıyısı olan İstanbul'da buna dahil pek çok ilde yaşamaya başlayacağız. Şimdi gözümüzün önündeki bu deney varken, başımıza bunlar gelirken Kanal İstanbul'la ilgili aksi görüş beyan etmeye çalışanları da tam da onlar nereden yürüyorsa, ne yapacaksa, mesela resim yapıyorlar, resim yasak filan diye kişiye özel bir yasakla engellemek bütün bu afetlerin önüne geçecek mi? İşte o geçmeyecek. Şimdiden bugünden not düşün. Önümüzdeki yıllarda bu kanal yapılırsa başımıza gelen afetlerle ilgili olarak kimlerin nasıl karar verdiği, kimi nasıl engellediğini bir kenara yazın ki sonra unutmayın, unutmayalım. Efendim şimdi siyasi